Unutkanlığın en yaygın nedenlerini konuşacak olursak, unutkanlığın arkasında birçok neden olabilir. Fiziksel, psikolojik ya da çevresel faktörler hafızamızı doğrudan etkiler. Uykusuzluk en yaygın sebeplerden biridir. Beyin uyku sırasında kısa süreli anıları uzun süreli belleğe taşır. Yeterli uyku olmadığında bu süreç aksar ve hatırlama zorlaşır. Vitamin ve mineral eksiklikleri. Özellikle B12, folik asit ve D vitamini eksikliği hafıza sorunlarına neden olur. Bu vitaminler sinir iletimine ve nöron sağlığı için kritik öneme sahiptir. Tiroid problemleri. Tiroid hormonlarının az ya da fazla çalışması hafıza ve dikkat süreçlerini olumsuz etkiler. Uyku düzeni bozulur, depresyon gelişebilir ve bu unutkanlığı arttırır. Dehidratasyon yani susuzluk. Vücutta sadece %2'lik su kaybı bile bilişsel performansı azaltabilir. Uzun süreli susuzluk ise beyin hücrelerinin küçülmesine neden olabilir. Bazı ilaçların yan etkisi olarak da unutkanlık gelişiyor olabilir. Örneğin bazı antidepresanlar, tansiyon, şeker ilaçları ve bazı sakinleştiriciler unutkanlığı tetikleyebilir. Uyuşukluk ve dikkat azalması hafıza oluşumunu zorlayabilir. Alkol tüketimi. Fazla alkol özellikle kısa süreli hafızayı bozar. Aşırı kullanımda beyin hücrelerine zarar vererek kalıcı hasar bırakabilir. Stres ve kaygı. Yüksek kortizol seviyesi hafıza merkezini baskılar. Stres altında öğrenmek ve hatırlamak çok daha zor hale gelir. Depresyon. İlgi ve motivasyon eksiklikleri yeni bilgilerin öğrenilmesini zorlaştırır. Depresyon bazen pseudo demans adı verilen sahte demans tablosuna bile yol açabilir. Ve yaşlanma. Yaş ilerledikçe yeni şeyleri öğrenmek çok daha uzun sürer. Belleğin çalışma hızı yavaşlar ve nesneleri daha sık kaybetmeye başlarız. Kafa travmaları. Kaza sonrası geçici veya kalıcı hafıza kaybı görülebilir. Travmadan önce ve sonraki olaylar hatırlanamayabilir. Tümörler ve enfeksiyonlar. Beyindeki tümör ve enfeksiyonlar hafıza ve dikkat sorunları yaratabilir. Kişilik değişiklikleri ve kafa karışıklığı ile birlikte seyredebilir.